Yaz sezonuna geçiyoruz artık. Açıldı mı açılmadı mı bilmiyorum. Vapurlar için yaz sezonu, yaz tarifesi derdik biz eskiden bu işe vapurla seyahat ettiğimiz zamanlarda. Açıldı mı ve bu yaz sezonuna hazır mısınız ve hani neler yapacaksınız? Bir iki cümle alayım. Bir iki dakika içinde sonra da kapatayım Sinem Hanım.
Tamamdır. Şimdi biz aslında tabii pandemi geçişini biraz kademeli olarak yapmayı düşünüyorduk. Daha doğrusu biz düşünmüyorduk. Sağlık kurullarından gelen bilgiler doğrultusunda kısım kısım açalım diye. Çünkü bizim pandemiden sonra yolculuk sayımız %90 düştü. Şu anda da bu hafta içi, yani sokağa çıkmanın olduğu zamanlarda da normal zamanlara göre %75 bir azalma var yolcu sayısında. Dolayısıyla vapurların boş gidip gelmesi söz konusu ama bir taraftan da insanların tabii ki yoğun taşımacılığa maruz kalmaması için açmamız gereken hatlarımız var. Biz bunu biraz kontrollü açacağız. Yani her zaman olduğu gibi tık yaz tarifesine geçtik pandemiden dolayı bu sene olmayacak ama bir ay içinde, Haziran, Temmuz içinde kademeli hat açacağız. Daha sonra Temmuz başı itibariyle tam anlamıyla yaz tarifesine geçmiş olacağız diyebilirim. Biraz gözlemek istiyoruz açıkçası nasıl oluşacağını. Çünkü iskeleler, yani şimdi gemilerimiz büyük biliyorsunuz, 1500-1800'lük gemilerimiz var ama iskelelerimiz 300 kişilik iskelelerimiz de var. Yani dolayısıyla iskelede de sıkışma yaşanmaması için bir takım düzenlemeler yapmamız lazım. Özellikle Eminönü tarafında adaların da tabii bir özel durumu var. Yani adada insanlar da biliyorsunuz, orada yaşayan vatandaşlarımız da kaymakamlık gereği adada yaşamayanların bir süre adaya almadılar. Aynı kaygı, yani oraya hastalık bulaşırsa ne olur kaygısı devam ediyor. Dolayısıyla Eminönü'nden o yoğun taşımacılık iskelelerinde uygun olmamasından kaynaklı şu anda. Bir ay daha bekleyelim istiyoruz. Kabataş adalar seferlerimiz devam ediyor. Eminönü'nü de kademeli olarak adaya açmak gibi bir planımız var. Bu arada tabii bizim büyük şansımız bir tersanemizin olması. Haliç Tersanesi içindeyiz biliyorsunuz.
Evet.
Fatih'in kurmuş olduğu bir tersane, Fatih Sultan Mehmet'in. Tabii bu tarihi tersanede biz hala yaşatıyoruz ve olmanın avantajını şöyle kullanıyoruz. Gemilerimizi kolaylıkla bakıma alabiliyoruz. 3 tane taş havuzumuz var. Tabii klaslı gemiler olduğu için periyodik bakımları var. Tabii ki 5 sene içinde işte special survey dediğimiz surveylerinde ya da 2 senede bir havuz almamız gerekiyor. Fakat biz kendi tersanemiz olmasının ayrıcalığıyla gemiler ihtiyaç duyduğumuz anda havuzluyoruz ve bakımlarını yapıyoruz.
Peki.
Bu süreci de aslında biraz öyle değerlendirdik. Yani içeri gemilerimizi aldık. Uzun zamandır bakımda olmayan işleri yaptık.
Çok güzel.
Dolayısıyla biz biraz kademeli olarak bir ay içinde bütün hatlarımızı açmayı düşünüyoruz.